Hastanedeyiz. Burada bir ölü var. Yas var burada. Ama biz yirmi bir yaşındaki kız kardeşimizin yasını bile tutamadık. Andolsun ki ben bunun hesabını size soracağım. Bakın ben bu sesleri duyunca ne hissediyorum biliyor musunuz? Kardeşimin tutamadığım yasını. yirmi bir yaşında mezarı olmayan kardeşimin yasını tutamadım ben. Andolsun ki Gülistan Doku bulunmadan, siz hesabını vermeden ben bu davanın peşini bırakmadım. Bu ağıtlar bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Tutamadım kardeşimin yasını. Siz içeri gireceksiniz. Bu günlerin hesabını vereceksiniz.
Tamam, gel gel.
Siz bana kardeşimin yasını tutturamadınız. Ben kardeşimin yasını tutamadım. Siz bu sesleri duyuyor musunuz? Bakın bu sesler benim burama işliyor, burama. Ben bunu size hesabını sormadan Zaynal Abarakov, ben sana bunların hesabını sormadan ben ölmedim, ölmedim. Bak bu kadınların bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Gülistan'ımın olmayan mezar taşını. Bak bu saatler bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Aygül ölme! Aygül yüreğin acımasın! Aygül onlara teker teker hesap sor diyor bu ağıtlar bana. Ve Aygül size soracak. Engin Yücer, değil polis ol. Sen Allah'ın elçisi olsa bile ben bunu sana bırakmayacağım. Andolsun ki bırakmayacağım. Bu ağıtlar Ergani, Diyarbakır, Türkiye benim şahidim olsun ki ben sana bırakmayacağım. Hesabını vereceksiniz, ölmeyeceksiniz siz. Yaşadığım bu acıların hesabını teker teker vereceksiniz.